Merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Tüm detaylar bu videoda. O yüzden bugünkü heyecanlı hikayemize geçmeden önce abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Eğlence dünyası bir kez daha heyecanla dolup taşıyor. Bu sefer konu ekranın en sevilen genç yıldızlarından ikisi olan Gökberk Yıldırım ve Asterisk Cemre Arda. Yakışıklı oyuncu kimsenin beklemediği romantik bir sürpriz hazırlayarak gündeme oturdu. Gökberk Yıldırım'ın geçen hafta İstanbul'da gizli bir mekanda Cemre Arda ile özel bir görüşme ayarladığı iddia ediliyor. Sessiz bir buluşma olarak başlayan buluşma, Gökberk'in aniden yüzüğü çıkarıp Cemre'ye içten bir evlenme teklifi yüzüğüyle sürpriz yapmasıyla unutulmaz bir ana dönüştü. Görgü tanıkları olayın romantik bir filmden fırlamış gibi olduğunu söyledi. Çift, İstanbul'un sakin semtlerinden birinde küçük ve şirin bir kafede buluştu. Sadece birkaç yakın arkadaşın katıldığı toplantıda sıcaklık ve heyecan hakimdi. Gökberk elindeki küçük kutuyu açtığında Cemre'nin gözleri duyguyla doldu. Zarif ve minimalist tasarımlı yüzük hem tarzı hem de samimiyeti yansıtıyordu. Orada bulunan herkes onun mutluluğunu görebiliyordu. Yüzüğü alırken ellerinin hafifçe titremesi ve Gökberk'in şefkatli, kararlı ifadesi o anı daha da büyülü hale getirdi. Çift, evlilik teklifinin ardından İstanbul'un sakin sokaklarında romantik bir akşam yürüyüşü yaptı. Görünmemeye çalışsalar da görgü tanıkları ikilinin kendi dünyalarında kaybolmuş, el ele tutuşmuş ve utangaç bir şekilde gülümsediklerini anlattı. Taraftarlar ipuçlarını yakalamakta vakit kaybetmedi. Saatler içinde gizli toplantının fotoğrafları ve detayları internette dolaşmaya başladı ve Gökberk hashtag'i sosyal medyada kısa sürede en çok konuşulan konu haline geldi. Taraftarlar yorum bölümlerini heyecanla doldurdu.
Aralarındaki kimya gerçek ve bunu en başından beri biliyorduk gibi mesajlar yazdılar. Çifte yakın kaynaklar, Gökberk'in bu anı aylardır planladığını söyledi. Hatta Cemre'nin zevkine ve kişiliğine tam olarak uyan bir yüzük yaratmak için özel bir mücevher tasarımcısıyla bile çalıştı. Bu kadar ayrıntıya dikkat edilmesi, bu hareketin ne kadar anlamlı olduğunu gösteriyordu. Bu sadece romantik bir sürpriz değil, aynı zamanda ciddi niyetlerin bir işaretiydi. Sektör dostları ve meslektaşları da bu haberi heyecanla dinliyor. Ekrandaki muhteşem uyumlarıyla gönülleri fetheden Gökberk ve Cemre, kamera arkasında da aynı derecede güçlü bir bağ paylaşıyor gibi görünüyor. Onları tanıyanlar, ilişkilerini şefkatli, destekleyici ve samimi olarak tanımlıyor. Hayranlar ise hikayeye doyamıyor. Birçok kişi çifti kutlayan klipler, fotoğraflar ve yürekten mesajlar paylaştı. Sosyal medya, bu saf aşk gibi yorumlarla dolup taştı. Ve resmi açıklamalarını sabırsızlıkla bekliyoruz. Çifte yakın kaynaklar, çiftin yakın zamanda kamuoyuna bir açıklama yapmayı planladığını ve hatta ilişkilerini doğrulamak için bir basın toplantısı düzenleyebileceğini belirtiyor. O zamana kadar.